Evet, bugün çıkımımızın yirmi birinci günü. Sabah çıkan yavrularımızı buraya aldık. iki, dört, altı tane yavrumuz maşallah çok güzel bir şekilde çıktı. Ee, şu ana kadar bir tane ölen var. altmış yumurtadan bir ölen var. Ondan sonra altmış yumurtadan bir ölen vardı. Ee, maşallah maşallah. Şu an iki tane orada çıkmış. altmış iki, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz tane sağlam bir şekilde çıkmış. Ve çıkmaya çalışan çok fazla var. Ee, onlar da inşallah çıkacaklar. Yani şu anda şu taraf komple çıkacak. Yani bir iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane yumurta falan şu an hiçbir çatlama yok. Bugün yirmi birinci gün ama kesinlikle hiç ellemeyeceğiz. Çünkü bir tanesini hafiften yardımcı olmaya çalışırken kanattım. O yüzden ellemeyeceğim. E, zaten ölenler ölür, yaşayanlar yaşayacak. Bu da bir doğanın gerçeği. İnşallah e, çok az fireyle yavrularımızı çıkım yerimize alacağız. İnşallah nasip olur. Hiçbirisi ölmez ama bakacağız. Keşke hepsi bunlar gibi sağlam bir şekilde çıksa da biz de gönlümüzün rahatlığıyla bunları yazlığımıza götürebilsek. Yerim sizi. Maşallah.